İstanbul'un bir yakasında oynar mahalle ortasında. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa. Mutlu, neşeli hem de heyecanlı. Yardımı da sever, çevresine faydalı. Abi, kardeş, arkadaş hepsi farklı huyda. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları. Sağa sola koşsalar da kesişiyor yolları. Unut bildiklerini, aç bir yeni sayfa. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa.
Zihin Kütüphanesi.
Futbol oynamakta suya düştü.
Sahada günlerce çamur içinde kalır.
Tamam, yağmur berekettir, barajlar dolar, toprak beslenir. O canım domatesler güzel güzel büyür. Ha, ama ama mangal yapacağımız günü mü buldun kara bulut?
Hı?
Sizin tavanda kaç tane benek var biliyor musun?
Nereden bileyim Hayri?
İşte ben biliyorum. Sıkıntıdan hepsini saydım. Tam yedi yüz altmış beş tane.
Ha?
Oh, dinmedi canım yağmur. Zaten artık dinse de her yer göl oldu.
Ben bu gemileri niye yapıyorum sanıyorsun? Yağmur dinince çıkar yüzdürürüz.
Kamil abi ne yaptın?
Ee, birkaç gemiyi.
Hı? Aha, birkaç mı? Bildiğin tersane kurmuşsun Kamil.
Of! O kağıtları isim şehir oyunu için getirmiştim.
Tüh. E, neyse canım. E, açıveririz.
Aa, bu çok ilginç. Bilim adamlarına göre insan hafızası bir çeşit kütüphaneye benziyormuş.
Nasıl yani?
Yaşadığımız olaylar, anılar, bilgiler bir kitaplıkta gibi saklanıyormuş.
E, bunun faydası ne peki?
Eğer kütüphanene yani zihnine hakimsen odaklanarak hafızanı çok daha iyi kullanabiliyorsun.
İlginç.
Hı? Olur mu öyle şey? Ben beynin nasıl olduğunu biliyorum. Böyle yamru yumru bir şey, kitaplıkla bir ilgisi yok.
Hayri, bu sadece bir benzetme zaten. Göreceğiz bakalım. Şimdi biraz çalıştım. Bu oyunda odaklanmayı deneyeceğim.
Hı?
Ha?
Hı.
Hmm. Hı?
Eşya buldun mu? Ben bulamadım.
Hı hı, buldum. Sen hayvan buldun mu?
Buldum.
Abime bakın.
Ne yapıyor öyle?
Dediği gibi odaklanıyor sanırım.
Hı, olsa ne olacak? Bir işe yaramaz bence.
E? E? Ha? E? Hmm. E? E? Ha? A? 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 E? Ha? E? Hmm. Ha?
Mert, bitirdin mi yoksa hepsini?
Hı hı.
Aa.
Süre bitti.
Hı, ha, son anda yazdım, tamam tamam.
Evet. İsim?
Murat.
Metin.
Murtaza.
Benimki de Melis. Şehir?
Manisa.
Hı, Manisa, başka şehir bulamadın mı? Senin yüzünden beş puan aldım.
Sen beş aldın da ben on beş mi aldım?
Hı.
Abi.
Muğla.
Mersin. Ülke?
Hmm. Ne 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 ne. Meksika.
Hı. Pas.
Moğolistan.
Mısır.
Hı.
Evet. Şimdi hayvan.
Mirket.
Hı.
Ne?
Yine mi? Benimki de manda o zaman.
Hmm.
Martı.
Ee, miyav.
Ha?
Mırnav.
Ee. <laughs>
Mav.
Sen nasıl oldu da hayvan bulamadın?
Evet. Normalde bütün hayvanlar alemini baştan aşağı sayardın.
Biliyorum ama kafam öyle bir karıştı ki anlatamam. Çıka çıka miyav çıktı. Son kategori eşya.
Makas.
Makine.
Ha?
Makine mi? O nasıl eşya öyle?
Hı. Ne yapayım? Düşünürken aklım mangala gitti. O sırada da süre bitiverdi. E ben de boş geçmesin diye makine yazdım.
Aklın neredeydi dedin?
Kamil, dedim ya işte. Mangalda.
Ne de ne de?
Mangal. Da.
<laughs>
Mangal. Yaktın beni mangal. Seni yazacağıma ne yazdım?
Benimki de mangala yakın oldu. Mandal.
Ben de matara yazmıştım.
Evet, ilk el bitti. Herkes puanını hesaplasın. Benim kırk.
Benim kırk beş.
Benim tam elli puan.
otuz beş.
Sıradaki harfe geçelim mi? Ben kelimeyi tuttum.
Üçüncü harfi.
L. Kelime kalemdi.
Heh. Süreyi başlatıyorum o zaman. Bir, iki, üç. Başladı.
Hmm, otuz beş. Hı. Hı. A, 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 ay, e, e, e. E, l, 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 l. otuz beş.
otuz.
Otuz beş.
elli.
Yok arkadaş. Her oyun mutlaka eksiğimiz var. Mert'in neredeyse hiç boşu yok.
Evet Mert. Hafızan zehir gibiymiş. Her şeyi bildin.
Arkadaşlar anlattım ya, dikkatimi topluyorum ve zihin kütüphaneme erişiyorum.
Hı. Hala kütüphane diyorsun. Olur mu öyle şey?
Hayriciğim, puan tablosuna bakarsak olup olmadığını anlarsın.
Hı.
Bu sefer ben de senin yöntemini deneyeceğim.
Dene tabii.
Bence bir faydası olmayacak.
Hadi yeni harf seçelim.
Hı. E.
Hmm.
Hı.
Oy, ha? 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 Ay. E hani benim zihin kütüphanem? Bildiğin toptancı hali. Ah Mert, ah! Ha? A, a, alo? Heh, Kamil. Siparişimi iyi dinle. Kamil ben. Şimdi bana G harfiyle başlayan bir tane ülke, bir tane şehir, bir tane de hayvan lazım. Onları bir çırpıda getiriver, tamam mı? İyi de bu dediklerini nereden bulacağım? Sen bakkalınızdaki her ürünün yerini bulamaz mısın? Tabii ki bulurum, hem de gözüm kapalı. E o zaman zihnindekileri hayli hayli bulursun. Hadi bekletme beni fazla.
Buldum! Bütün siparişleri buldum.
Hı? Siparişleri mi?
E, yani kelimeleri. Hepsi tamam.
Nasıl? Ülkeyi de mi?
Evet. Birden fazla hem de.
Vay arkadaş. Demek bu odaklanma işi gerçekten işe yarıyor.
Ee, sen de dene.
E, sen de dene.
Hmm. Deneyeceğim.
Bir yarım ekmek de bana yapsana Hayriciğim.
Ha? Sen nereden çıktın? Nasıl geldin buraya?
Bir yerden gelmedim. Zaten buradaydım. Ben senin zihnindeki Kamil'im.
Hmm. Peki söyle bakalım zihnimdeki Kamil. Burada niye bilgi yerine ızgara köfte var?
E Hayriciğim, senin aklında her zaman ilk yemek var. Diğer bilgiler hep saklı.
Saklı mı? Nerede?
Arkanda.
Ee? Hmm. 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 E. Ha. Hmm. Hmm.
Hmm.
Hmm. Aha! Mert, hepsini buldum.
Hayri, ülkede buldun mu?
Bulmaz mıyım? Wow! Ya! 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 Hu hu hu.
Ha?
Hı, e,
Sonunda.
Ha?
Artık dışarı çıkabiliriz.
e, şey, e, bence çıkmasak da olur. E, ben bu zihin kütüphanemi çok sevdim. E, gerçi biraz toplamam gerekecek ama e, olsun.
Hayri, neler duyuyorum. Mangalı yapamadık diye üzülüyordun.
Merak etme Mert. Ben özel yapım köftelerimi afiyetle yedim.
Herkes konsantre olduğunda zihinlerinde ilginç şeyler yaşadı sanırım.
Hem de nasıl? Gerçi Akın hiç denemedi sanırım.
E,
Kim demiş Kamil abi?
hafıza değil, Nuh'un gemisi.
Ben neden hayvan bulamıyorum sanıyorsunuz? Bu kadar çeşit arasında hangi birini seçeceğimi şaşırıyorum. <laughs>